Merhaba, öncelikle size süper bir haberim var. Evet, Tesla Model Y Juniper artık ülkemizde showroomlara dağıtılıyor. Tesla'nın kendi showroomlarında şu anda görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Aracın ben kısaca, çok kısa bir e, özet geçmek istiyorum. Araç şu anda dört çarpı dört e, Model Y Long Range modeli ülkemizde satışta. iki yüz bir kilometre azami hızı var. E, beş yüz seksen altı kilometre W L T P menzili var. Ve süper bir şey söylüyorum. dört nokta sekiz saniyede sıfırdan yüze çıkabiliyor bu araç. Tabii ki Tesla'nın telefonla kontrolünden, bunun dışında kocaman bir orta ekran olmasından, arkaya yeni takılan ekrandan ve bu, e, bunun dışında inanılmaz bir yazılımdan ve full self driving sisteminden hiç bahsetmeyeceğim. Bunları zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. E, bilmiyorsanız da zaten uzun videolarıma girip bakabilirsiniz. O zaman aracı incelemek için Tesla showroomlarına bence hepiniz gidin. Ve gittikten sonra da aşağı yorumlara yazarsanız süper olur. O zaman abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.